Evet arkadaşlar, bu dersimizde de döngüler için gerekli araçları göreceğiz. Döngüler için gerekli araçlar diyelim. Böyle bir dosya oluşturalım. Mesela burada bizim işimizi kolaylaştıran PYTHON ile bize sunulmuş çok güzel fonksiyonlar mevcut. Nedir bu fonksiyonlar? İlk önce range fonksiyonu ile başlayalım. Range ile başlatıyoruz. Range fonksiyonu aralık anlamına gelmektedir. For ile şöyle for deyip i ya sayı diyelim, daha anlaşılır olsun. In range deyip şöyle parantezine 3,10 deyip dedikten sonra print ile bu sayıyı ekrana yazdırabilirim. Tabii şunun sonuna iki nokta üst üste unutmuyoruz. Sağ tıklayıp run dedim. 3 ile başladı, 9 dahil olarak yani 10'a kadar bir sayı dizisi oluşturdu bize. Ve bu sayı dizisinde biz for ile kullanabildik. Yani range ile ilk değer arkadaşlar başlangıç değeri, ikinci değer ise bitiş değeridir. İlk değer başlangıç değeri dahil, son değer hariç olarak bu işlem gerçekleşir. Peki sadece 10 yazsam ne yapacaktı? Gördüğünüz gibi sıfırdan başladı. Yine 10 hariç, yani ilk değeri yazmazsam arkadaşlar mutlaka sıfırdan başlar. Yani şununla 10 ile, yani şöyle biraz şunu yukarıya alayım. Şunu yazma 0,10 yazmamla veya 0,5 yazmamla 5 hariç gördüğünüz gibi sadece range 5 yazmam tamamen aynıdır. Tamamen birebir aynı işlemi gerçekleştirir. Bir de arkadaşlar burada üçüncü bir değer alabilir. 0,10 diyorum. Bir virgül daha koydum. 2. Peki bu ne yapar? Bu da arkadaşlar bu sayıları oluştururken yani 10 zaten hariç, yani 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye gider. Her bir değerden sonra ikili atlama yapar. Yani 0'dan sonra 1'e atlar, 2'ye geçer. 3'e atlar, 4'e geçer. Eğer ki ben buraya 3 yazarsam bu sefer üçerli atlama yapacaktır. 0'ı yazar, 2, 1'e atlar, 2'ye atlar, 3'ü yazar. 3'ten sonra 4'ü atlar, 5'i atlar, 6'yı yazar. Yine ben buraya 4 yazdığım zaman Bu sefer de dörder dörder sayı, yani 0 dörtlü atlama yapar. 0'ı yazdıktan sonra 1'e atlayacak, 2'ye atlayacak, 3'e atlayacak. Yani 3 tane değer atladı, 4.'yü yazdı. Tam olarak arkadaşlar 3. değerinde esas mantığı budur. Peki arkadaşlar, ben burada şöyle 7,3 yazarsam bu sefer ekrana yazacaktır. Ne dedik? Hani ilk değerden başlayıp son değere kadar ilerliyor. 7'den başlayıp 3'e kadar gidilecek bir sayı yoktur. O yüzden ekrana herhangi bir şey yazmayacaktır. Peki 7,0 yazıp 1 virgül daha koyup eksi 1 yazarsam arkadaşlar. Peki bu sefer ne yapacaktır? Bu sefer 7'den 0'a kadar, 7 dahil 0 hariç. Eksi 1 dediğimizde geriye doğru sayma yapacaktır. Eksi 2 dediğimizde ise yapacağı işlem tam olarak ikili atlama sistemine göre. Yani neydi? 7'yi yazdı. Geriye doğru yazıyor çünkü eksi koydum. 6'yı atladı, 5'i yazdı. 4'ü atladı, 3'ü yazdı. Yine ben burada istersem 3 de yazabilirim. İstersem 4, istediğim sayıyı yazabilirim. 7'yi yazdım. İlk değeri yazdı. 6'yı atladım. 5'i atladım. 4'ü yazdım. Çünkü üçerli atlıyorum. 4'ü yazdım. 4'ten sonra 3'e atladım. 2'ye atladım. 1'i yazdım. Evet. Buradaki arkadaşlar tam mantık da bu işlemin tam mantığı da budur. Bir de arkadaşlar burada kullanabileceğimiz pass deyimi var. Nedir pass deyimi? Pass, yani şöyle anlatabilirim. Sayı dedim, range. Hadi şöyle bir örnek yapalım. Şöyle ekrana koydum. Şimdi bu range deyimini gördük. İkisini birden göreceğiz. 0'dan 9'a kadar yazdı. Hadi bunu da 0'ı dahil etmeyeyim. 1'den 9'a kadar yazdım. Matematiksel işlemlerde arkadaşlar ya da şöyle hiç onlarla uğraşmayalım. If diyorum. Tamam. Buranın içerisinde sayı büyük 3 ise şöyle print ekrana sayı 3'ten büyüktür yazıyorum. Tamam. Sonra ben elif diyorum. Sayı küçük 3 ise print sayı 3'ten küçüktür diyorum bu sefer de.
Daha sonra arkadaşlar şu else, eğer ki bu büyük ve küçük durumunu kontrol etti. Eğer bunu da eşit olma durumunu da kontrol edip ekrana hiçbir şey yazmayacaksam şu araya pass yazıyorum. Eğer ki ben pass'ı yazmazsam şurada bir hata verecek. Run ettiğim zaman gördüğünüz gibi burada hata veriyor. Ben şöyle print yazıp içini boş bıraktığım zaman da aslında hani bir şey yazmıyor gibi gözükse de bir şey yazıyor. Bu nedenle ben buraya sadece pass yazıyorum. Şunu da şöyle virgül deyip sayıları da bir ekrana yazdırmış olalım. Mesela sayı 3'ten büyüktür. 1 sayısından bahsediyorum. Sayı 3'ten ya da şöyle diyelim, daha düzgün gözüktüm. 1 şöyle sayısı 1 sayısı 3'ten büyüktür. Aslında bu bir rakam. Ya da sayı diyelim, yani çok da önemli değil. Sonra biz formatı belirleyeceğiz arkadaşlar. Sonra bir şu sağ tarafa format yazacağım. 3 sayısı xxx sayısı 3'ten küçüktür. Şurası arkadaşlar, şunu iptal ediyorum ben. Öyle olmayacak. Format sayı. Nokta format sayı. Evet, tekrar run ediyorum. Diyor ki 1 sayısı 3'ten küçüktür, 2 sayısı 3'ten küçüktür, 4 sayısı 3'ten büyüktür deyip daha sonra hepsini 3'ten büyüktür olarak yazmış oldu. 3'e eşit olma durumunda da pass ile ben burada atlamayı sağladım. Yani devam etmedik bu işlemde. Yani pass'ın genel olarak mantığı arkadaşlar budur. Range'i de şöyle şurada da oluşturmuş olduk. Bir de arkadaşlar burada üçüncü, yani bir sonraki deyimimizde pass deyiminden sonra break. Aslında while döngüsünü anlatırken bu break'ten bahsetmiştim. Neydi arkadaşlar break? Mesela break döngüden çıkmamızı sağlıyordu bizim. Bunu for döngüsünde de kullanabilirsiniz. While döngüsünde de kullanabilirsiniz. Bunun çok bir anlamı yok. Mesela atıyorum biz bunu birden başlayıp 100'e kadar yapıyor olalım. Mesela ilk başta if sayı 3'ten büyükse 3'ten büyüktür diyordu. Buna bir and diyelim ve sayının 3'ten büyük olduğu sürece 3'ten büyük diyor. Sayının 10'dan küçük olmasını da buraya ekleyelim. Nokta nokta sayısı 3'ten büyüktür ve 10'dan küçüktür.
Dedim. Yani burası birden başlayarak şey yapıyor. Bir de arkadaşlar şurada şuraya ben bir komut daha koyabilirim. Elif diyorum. Sayı eşit eşit 10'sa, tamam. Buraya ben break diyorum. Tamam, yani sayı 10'a eşit olması durumunda döngüden çıksın istiyorum. Bastım arkadaşlar. Yani aslında birden 100'e kadar bunu döndürecekti. Ondan küçükken de döndürecekti. Ben bunu niye yazdım? Çünkü 11, 12, 13, ya bu sonsuza kadar gider. Eğer şunu eklemeseydim ben buraya, bakın şunu sildiğim zaman sonsuz bir döngü ortaya çıkacak. Tamam, yani sonsuz dediğim daha doğrusu 100'e kadar, şu range 100'e kadar olduğu için 100'e kadar döngü ortaya çıkacak. Ama ben şunu da ekleyerek ondan küçükken şu bloğun çalışmamasını, yani ona eşit ve ondan büyükken bu bloğun çalışmamasını sağladım. Tamam. Yani 1 geldi benim. 1 3'ten büyük mü? Değil. Yani şu döngü şuraya girmeyecek. 1 3'ten küçük mü? Küçük. Dedi ki 1 sayısı 3'ten küçüktür dedi ve ekrana yazdı. Sonra 2 sayısını alıyor. Yani şu range'den dolayı 2. Yani buradaki arkadaşlar if, else, if, elif ve else komutlar arkadaşlar. Yani şurada if, elif, elif dediğimiz komutlar karşılaşıp şu içine girdiği zaman devamını yapmaz. Bu içine girdiğinde şurayı yapar ve bitirir veya şuraya girdiği zaman bunu yapar ve bitirir. Mesela 2 sayısı geldi. 2 3'ten küçük, şunu yaptı ve şunlar artık uğramadı bile. Yani şu kontrolü bile yapmadı. 3'e geldi. Dedi ki 3 sayısı yani 3'ten büyük mü? Hayır değil. 3 sayısı dedi ki 3'ten küçük mü? Hayır değil. Bunu da yapmadı. 3 sayısı 10'a eşit mi? Değil. Şunu da yapmadı. Ve hiçbir olmadığı için en son else geldi ve atladı onu. Pass dedi. Yani 3 sayısını ekrana hiçbir şey yazmadı gördüğünüz gibi. Tekrar geliyor 4'ü alıyor. 4 sayısı 3'ten büyük mü? Evet büyük. 4 sayısı 10'dan küçük mü? Evet küçük. Buraya yazdı. 4 sayısı 3'ten büyüktür, 10'dan küçüktür. Şunlar artık yapmadı arkadaşlar. 5'i aldı, yine bunu sağlıyor. Bunu yaptı. 6 yine bunu sağlıyor. 7 yine bunu sağlıyor. 8 yine bunu sağlıyor. Bunları artık kontrol etmeme gerek yok. Bitti orası. Yani şurası sağladığı anda bitti. 9'a geldi ve 9 da bunu sağlıyor. En son 10'a geldi. Sayı 10. 10 3'ten büyük mü? Evet büyük. Sayı dedi 10. 10'dan küçük mü? Hayır değil. O zaman şu ikisini de sağlaması gerekiyordu. Geçti. Sayı 10 sayısı 3'ten küçük mü? Hayır değil. Şunun altına girmedim, geldim. 10 sayısı 10'a eşit mi? Eşit. Artık şu döngüden çık dedim. 11 12'ye kadar gitmene gerek yok. 100'e kadar olmasına rağmen break diyerek burada arkadaşlar bu aşamada buradan kurtulmuş olduk ve döngü tamamlanmış oldu.
Şimdi arkadaşlar bir sonraki hani gerekli olan döngüler için gerekli olan araçlarda continue deyimine gireceğiz. Şöyle, hatta daha sonra continue'dan sonra da else olması gerekiyor. Evet, else deyimi varmış. Önce continue'dan başlayalım. Yeni bir tane Python file açıyorum. Continue deyimi diyorum. Ve buraya arkadaşlar bir örnek yapalım. For ile yapalım yine bu örneğimizi. İşte puanlar dedim. Şuraya 5 böyle rastgele sayıları verdim. For dedim. Puan in puanlar deyip bir döngümü oluşturdum. If diyorum. Int puan. Yani integer'a her bir karakteri çeviriyorum. Integer. Küçük 5 dedim. Yani puanı her bir değere, her bir karaktere, karakter dizindeki her bir karaktere integer'a çevirdim. Ve bunun 5'ten küçük olma durumuna göre ekrana 3 şöyle ekrana 0 diyelim. Yani format koyacağız. Şöyle format puan diyorum. Tamam. Şunu şöyle sayısı 5'ten küçüktür. Burada arkadaşlar aslında hani şöyle örneğimizin esas mantığı şu. Bu hani puanlar var. Puanlar içerisinde her bir puan ona yani 1'den 9'a kadar olması gerekiyor. Burada rakamlara bölüyor yani her bir karaktere. 5'ten küçük olan puanlara arkadaşlar biz artı 2 puan ekleyerek kanaat notu kullanıyoruz. Yani yeni puan diyorum ve şöyle şuraya da 1'i ekledim. Format puan, buraya da integer puan diyeceğim. Artı 2. Tamam. Şimdi nedir bu mantığımız? Mesela atıyorum 3 için şu 3. Karakterdeki 3 için 3 sayısı 5'ten küçüktür. Yeni puan 3 artı 2 5'tir. Yeni puanı 5. Aynen. Burada buna ben bir şey eklemiş oldum. Şimdi ben bunu bir run edeyim. Pardon, şunu şöyle yapacağız. Continue deyimini çalıştırıyorum. Mesela hepsini şey yapıyorum. Hepsini çalıştırdım. Şimdi arkadaşlar 5'e bakmadı. 7'ye bakmadı. Çünkü 7 5'ten küçük olacak. 5'ten küçük olanlar yaptı. 3 sayısı 5'ten küçüktür. Yeni puan 5. 2 sayısı 5'ten küçüktür. Yeni puan 4. Şuradaki 3'ü siliyorum. Yeniden çalıştırdım. Sondaki 2'yi de sildim. Şu araya şuraya 1 ekledim. Şuraya da bir 4 ekleyelim. Aynen. Tekrar çalıştırdım. Aynen. 3 sayısı 5'ten küçüktür. Yeni puan 5. 2 sayısı 5'ten büyük küçüktür. Yeni puan 4. Yani hepsine artı 2 ekledi. Tamam. Yani burada aslında biz bir kontrol mekanizmasını burada kurmuş olduk. Ne yaparız arkadaşlar? Buradaki şeylere göre hani devam etme durumu. Yani nasıl söyleyeyim? Burada eğer ki 1 almışsa kanaat kullanmayacağız. Tamam, yani artı 2, yani 0 veya 1 almışsa, yani 1'den küçükse. Diyoruz ki şuraya bunu nasıl yapabiliriz? 5'ten küçük, 5 ile 7 arasındakilere de 1 puan ekleyelim ya da aynen 5 ile 7 arasındakilere 1 puan ekleyebiliriz. Ya da hiç ona girmeden şuraya bir ekrana şeyi yazdıralım. Mesela for'un altında print mesela puanı kontrol edilen puanları da bir görelim. Şöyle mesela buraya 0 puanı 5 puanı 3 puanı 5'ten küçüktür yeni puan nokta nokta puanı kontrol edildi diyorum. Ve şuraya bir format çakıp puanı ekrana yazdıracağım. Evet, 5 puanı kontrol edildi. 7 puanı kontrol edildi dedim. Şimdi devam etmesi için arkadaşlar else deyip continue dediğim zaman 5'e eşit ve büyük olan değerler için biz burada aslında işlem yapmadan döngünün bir sonraki aşamasına geçtik. Şunu bir sileyim, ilk önce bir görelim. Tamam. Bunu yazdığım zaman arkadaşlar, şimdi şunu da birazcık küçültelim. Yani çok da büyük bir döngüye gerek yok. Mesela 5, 1, 8, 4. 5 puanı kontrol edildi. Tamam. Yani yazdı geçti. 1 puanı 5'ten küçüktür. Yani ikinciye geçiyor. 5'ten küçüktür ve yeni puan 3. 1 puanı kontrol edildi. Yani şunu iki defa yazdı. Bakın gördüğünüz gibi. 8 puanı kontrol edildi. Herhangi bir işlem yapmadı. 4 puanı 5'ten küçüktür. Yeni puan 6. 4 puanı kontrol edildi. Ben buraya arkadaşlar else deyip continue dediğim zaman benim şunu Her defasında, yani her bir karakter için çalıştırmayacak. Ne yapıyor arkadaşlar? Mesela 1. 5'i çalıştırdı. 5. Küçük mü arkadaşlar 5'ten? Hayır, değil. Burayı içerisine girmedi. Fakat şu kısma girdi, else. Yani 5'e eşit veya büyük olma durumu. Continue deyip döngünün bir sonraki karakterine gidiyor. Gördüğünüz gibi. Geliyor 1. 1 sayısı 5'ten küçük mü? Evet. Buradaki ifadeyi yazıyor. Else girmiyor bu sefer. Yani continue yazdırmıyor. Bu sefer ne yapıyor? Print deyip 1 puanı kontrol edildi yazıp gördüğünüz gibi bu sefer şimdi diğer karaktere dön. 4 puanı 5'ten küçüktür. Yeni puan 6. Yani 8'i de kontrol etti. Ama 8 de 5'ten küçük olmadığı için continue ile, yani 5, 8'i kontrol ediyor. Şurası 8. 5'ten küçük mü? Hayır, değil. O zaman else'ine girmek zorundasın. Bakın, if'in else'ine girecek. Continue dediğim zaman ben devamını yapmıyor. Devamına ben ne yazarsam yazayım bunu yapmıyor. Yani buraya devam etmeden şurada bir sonraki ifadeye gidip continue ile işlemi gerçekleştirmiş oluyor. Evet arkadaşlar, continue deyiminin de aslında genel olarak mantığı budur. Bir de arkadaşlar, burada ben size döngülerdeki else deyimini, döngülerdeki else deyimini göstermek istiyorum. Nedir arkadaşlar döngülerdeki else deyimi? Mesela neydi? For'la anlatalım. For sayı in range 0,5 deyip print deyip ekrana ben sayıyı yazdırabiliyordum. Sağ tıkladım, run dedim, 0, 1, 2, 3, 4 deyip bunların hepsini yazdırıyorum. Bunun sonuna da bir else ekleyip ben döngü bitti yazarsam arkadaşlar, tam olarak bunun da mantığı şudur. Şu döngü tamamlandıktan sonra bir kere bunu çalıştırır. Tamam. Bu döngü tamamlandıktan sonra bir kere bunu çalıştırıyor. Döngü bitti. İstersen ben buraya 10 yazayım. Hepsini yapar. Döngü bitti diye daha sonra tamamlandıktan sonra bunu çalıştırır. Nedir bunun mantığı da? Az önce yaptığımız örnek üzerinden İlerleyelim. Mesela continue deyiminden şunu aldım. Hani bu döngünün bitmesi durumunu 5 1 8, burada hani puanlar vardı. Puan vardı. Mesela bu sayının 5'ten büyük olanlarını bulacağım. Diyeceğim ki ekrana da ben, yani bu kadar uğraşmamıza gerek yok. 5'ten büyük. Yani bu döngü içerisinde 5'ten büyük. Yani şu karakter dizisi içerisinde 5'ten büyük sayı var mı yok mu ona bakacağım. 5'ten büyük sayı var. Şu else'i siliyorum arkadaşlar. Bununla işim yok. Tamam, yani burada for içerisinde int 5'ten büyük sayı varsa break komutuyla döngüden çık. While şey else ile arkadaşlar, yani ben buraya şunu yazabilirim. Print 5'ten büyük sayı yok yazabilirim. Evet. Run edelim. 5'ten büyük sayı var. Şunu 4 yapıyorum. Run ettim. 5'ten büyük sayı yok. Şimdi döngüden break ile çıkarsam arkadaşlar, döngüden break ile çıkarsam ben o zaman burada ben else komutu içerisindeki kodu çalıştırmam. Tamam, buradaki trick'imiz budur. Şunu kopyaladım. Şimdi bir geri dönelim. Az önce döngülerdeki else deyimi. Az önce şöyle bir ifade kullanmıştık. Şöyle dedim ki hani şu işlem bittikten sonra şunu çalıştır. Çünkü burada arkadaşlar bir break komutu yok. Anladınız mı? Yani şimdi geri alıyorum. Eğer ki break komutu kullanırsam döngüden çıkar, o zaman else'i de çalıştırmaz. Eğer ki break komutu kullanması, yani 5'ten büyük sayı varsa bunu yazıyor ve break ile döngüden çalıştı, şurayı çalıştırmadı. Eğer ki 5'ten büyük sayı yoksa şimdiki gibi, o zaman çalıştırdığım zaman break komutuna hiç gelmeyecek, döngüyü tamamlayacak ve en sonunda şu kısmı çalıştırıp bu işlemi tamamen noktalamış olacak. Genel olarak arkadaşlar hani while içerisinde kullanırken de mantığı, else'in mantığı tam olarak budur. Çalışma mantığı da budur. Bunu bu şekilde else komutunda, else deyimini de kullanabilirsiniz.